Beş kilo fazla iki yüz doksan dokuz kiloyum hanımefendi.
Almıyor musun beni?
Hadi. Kovalamak en sevdiğim. Heh.
Yasak. Görevli olmayan giremez.
Ya başlatmayın yasağınızdan be. Allah ne görevlisi, tam görevliyim işte ben de. E bir, bir soracağım şimdi senin görevin nedir diye, görevimiz tehlike. Hadi benim, hadi benim tosunlarım. Bırakıverin de geçeyim şu ünlülerle falan resim çektiririz ya. Onlar bize iyi oluyor yani.
Zaten biz de o yüzden almıyoruz. Mümkün değil Hüsmen dayı.
Ya bak Hüsmen dayı diye bana be. Vallahi sinirleneyim ya. Ne Hüsmen'in ne dayısı be. Sen beni herhalde birisiyle karıştırdın ya, anladım seni. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim. Benim görevim olmasa vallahi benim ne işim var burada, rahatımı bozup geçeyim. Benim daha buradan girip giremeyeceğim bile belli değil zaten.
Giremezsin. Giremezsin dayı.
Yahu benim adım dayı değil. Hüsmen de değil. Yiğitcan.
Dayı bak.
Ya.
Yönetmenin kesin emri var. Bizi zor durumda bırakıyorsun.
Ya ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Siz böyle yaparsanız siz daha çok zor durumda kalırsınız. Ben size söyleyeyim yani. Deveden büyük fil var. Yönetmen de kime patronun emriyle geleyim ben buraya. Ne yapıyorsun İsmet? Baban ne yapıyor? Hat. Ne bir manyak mı bu? Bir beni alacağız ki bunu bir şey yap. Nasıl soktunuz onu içeriye? Bu ne cüret? Bu ne küstahlık? Bu ne ukalalık? Bu ne dünya kardeşim? Seven sevene, sevene canım feda, sevmeyene elveda.
Hayırdır Adnan Bey, ne oldu ki?
Bir de ne oldu diye soruyor. Daha ne olsun? Güzelim provayı berbat ettiniz. Avrupa çapında Türk musikisinin itibarını arttıracak inanılmaz bir projeye ev sahipliği yapıyorum. Fakat tam gelip projenin ortasına dalıveriyorsunuz. Derhal odana, derhal odana diyorum. Odana gidiyorsun, üstünü örtüyorsun, benim babam bir melek mi diye beşe kadar sayıyorsun. Eğer melek çıkarsa dörde kadar yapıyorsun yeniden. Haydi bakalım.
Hiç merak etmeyin, zaten benim de kafamda şu anda bir tek odaya gitmek var.
Buradan mümkün değil kuzum. Önce binanın dışına çıkacaksınız. Arkasından yangın merdiveni vasıtasıyla çatıya. Çatıdan da bir televizyon kablosuna tutunup kayarak odanızın içine gireceksiniz. Derhal odana, derhal odana diyorum. Kim geldi diyelim?
Hadi kolay gelsin.
Adnan geldi.
Hadi. Abi inanamıyorum. Ha, bay geldi bana ya. Hatta bay bay geldi ha. Alo. Ha Davarhan sen misin? Abi ha inanılmaz bir ortam da. Baydı yani artık ara verdik. Evet abi. Rol mü? Ya şeyi oynuyoruz işte. Zengin tikiler böyle çava çocuklar şımarık. Abi çok güzel rol de acayip oyunculuk istiyor yani. Hani ben yapabiliyor muyuz biz bilmiyorum ki. Hiç bize uygun şeyler değil. Alo bir saniye. Ben döneceğim ben sana. Alo. Ne? Prison Break'in üçüncü sezonu mu? Ha baba yok o bende ya. Yedinci sezon var. Ha, daha çekilmedi ama bulduk yani bir yerden. <laughs> Ne oluyor be?
Uçuş güvenliğiniz için lütfen telefonlarınızı kapatınız. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın, bilmiyorsanız operatöre bağlanmak için lütfen bekleyin. Şimdi hep beraber provamıza devam edebiliriz. Buyurun. Hayırlısı olsun inşallah. <laughs> Hülasa şöyle devam edelim. Burada şimdi yalandan bir müzik çalmakta. O sırada da köşkün şımarık ve zengin çocuğu Hamiyet yine kendisi gibi şımarık arkadaşlarıyla müziğin sesine huşu içinde kendilerini kaptırmışlar. Bu tarafa doğru gelmektedirler. Halbuki ne kadar da bedbahtırlar. Tam o sırada kapı çalınır. İçeri giren kimdir? İçeri giren tabii ki kılavuzdur. Kılavuz o inci gibi, bülbül gibi sesiyle Suzinak makamındaki o güzel şarkıyı bizlere söyler. Ne kadar da revadır sevdiğim yaptıklarım bana. Güzel şarkıydı. <laughs>
Abi kılavuz kim ya?
Kılavuz mu? Musikiye itidalli, istikbal vadeden bir genç. Az sonra burada olur. Hadi başlayın. Başlayın.
Alo. Ha. Ha Babole. A- abi o özel bölüm, o herkeste kimse de yok. Yani Mad Men'in ikinci sezonuyla ha Desperate Housewife'ın birinci sezonunu alıyorsun. İçine de iki bölüm Lost katıyorsun, karıştırıyorsun. <laughs> Yok yok Babole, kim kimsiniz? Kim? Melisa, Caneli, hı, Pınar, Kınar, Sınar. Ha, güzel, güzel ekip vallahi acayip. Aa, biz de burada neşeli, uykucu, öfkeli, sevimli. Var ya masal alemi gibi ha. <laughs> Vallahi kaçıyorum birazdan ben de buradan. Hadi bay bay. Bay bay, bay bay, bay bay, bay bay, bay bay.
Ne yapıyorsun Concum? Baban ne yapıyor?
Hadi. Ne yapıyor? Gel ben göstereceğim sana ne yapıyor. <laughs> İnanamıyorum ya. Bu adam nereden çıktı? Bu nedir ya? Bir ağız tadıyla show yaptırmıyorlar adama. Eski tipler yetmiyormuş gibi şimdi de yeni yeni adamlar çıkıyor.
Aha, aha. Bana bak cici bebe.
Aa Macit abi sen değil misin ya?
Vallahi tebrikler. Alt komşunuz Macit Samur. Bana bak Bebito. Yine evin musluklarını açık bırakmışsın. Sayende salonda havuz, yatak odasına da duş keyfi yaptık canım.
Ah be abi. E niye buraya kadar geldin söyleseydin ya zamanında. Ben kapıcıya anahtarı bırakmıştım. Ondan alırdın anahtarı, girerdin içeri benim eve.
Ya öyle mi? Yani ben öküzüm. Odunum ben. Ha? Mongolum yani ben. Anlamıyorum. Davarım yani ben. Yani benim akıl almaya ihtiyacım var yani. Ben kendi aklımla hiçbir şey yapamıyorum yani, öyle mi?
Macit abi öyle bir şey mi dedim ben sana şimdi yani? Öyle bir şey mi dedim sana?
Yani İlla demem mi gerekiyor? Ben imalardan, ses tonundan, mimiklerden anlamıyor muyum yani bu işi? Aptal mıyım ben? Ya ben aptalım, sen akıllısın yani, öyle mi? Ne hayda?
Hayda.
Ne hayda? Yani ben musluklarımı kapalı bırakıyorum. Ben aptalım. Sen musluklarını açık bırakıyorsun, sen zekisin yani, öyle mi? Bana bak Bebito, yavru ağzı, sana bir şey söyleyeceğim. Ben bu işlere tel zımbanın teliyle başladım. Arkadan gazoz kapağı çengelliği ederken ben bu tırnak makasına kadar bu işlere zekamla geldim.
Abi ne? Abi nereye çektin ya? Hayır buraya kadar gelmemiş olurdun yani, onun için söylüyorum.
Efendim? Ne yani? Ben buraya gelemez miyim?
Abicim, güzel abim gelirsin, niye gelmeyesin? Tabii ki gelirsin. Abi niye gelmeyesin de hani gereksiz yani, onun için.
Yani ben gereksiz işler yapan gereksiz adamın tekiyim, öyle mi?
Ha! Ha! Daha neler ya? Bana bak süt tozu. Ben yıllarca Luna Park işlettim. Atlı karınca, dönme dolap, çarpışan motor nedir bilirim. Burada ne dolaplar döndüğünü biliyorum. Ağzını burnunu Luna Park'a çevirmeyeyim. Ha? Çarpışırım sana. Çek otonu buradan. Hadi bakayım.
Macit.
Geldim hayatım, geldim sevgilim, geldim bir tanem. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Bu nasıl bir adam böyle ya? Benim kapıcıya söyleyin, anahtarı verin. O, o, anahtar var onda da. Girsin benim eve, muslukların hepsini kapatsın. Kafa mı kaldı bende ya?
Abi reklam bitiyor. Hadi son on saniye gidelim.
Tamam, geldim geldim hadi.